Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sevgili Ogün Şahinoğlu bizlerle beraber. Ogün, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Görkem. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Son olarak oynanan Hatayspor mağlubiyetinden sonra Valerien Ismael topun ağzında diyebiliriz artık. Gönderilmesine kesin gözüyle bakılıyor İsmail'in. <laughs> İsmail'in gönderilmesine kesin gözüyle bakılıyor diyeyim ben yine de. Detayları senden dinleyelim.
Ben gitti diyeyim o zaman.
<laughs>
Eli kulağında. Şu an hatta şeye bakıyordum, mesajlarıma bakıyorum yana, kusura bakma. Açıklamayı bekliyorum çünkü.
Evet.
Yani çok kısa süre içerisinde açıklama gelecek. Tazminat maddesiyle ilgili, sözleşmesinde yer alan tazminat maddesiyle ilgili görüşmeler yapılıyordu. Yıllık 1.2 milyon euro kazancı var. Bu kazancının sözleşmesine göre olan maddeyi söylüyorum. Bu kazancının kalan aylardaki bölümünün yarısı. Yani ne kaldı biliyorsunuz. Futbol kulüplerinde sözleşmeler 10 ay üzerinden yapılıyor. Yani maaşlar 10 ay üzerinden ödeniyor.
Hı hı.
Sözleşmeler de 10 ay. Yani ay başına 120 bin euro. Geriye ne kaldı? 8 ay. Hani bunun hesaplamasıyla birlikte aşağı yukarı 450 bin euro civarında bir tazminat bedeli ödenecek kendisine. Yardımcıları vesaire derken bu rakam aşağı yukarı bu bantta olacak. Şimdi Valerien Ismael bu noktaya nasıl geldi? Bunları da bence konuşmak gerekiyor. Çünkü Beşiktaş bu noktaya gelindi ama bu noktadan sonra değişecek olan nedir?
Evet.
Aynı sistem devam edecek. Yani çünkü proje olarak sunuldu, öyle değil mi? Valerien Ismael genç, dinamik, bilime inanan, ki nasıl bir şey bu bilime inanan, ben onu çok anlamıyorum. Yani diğerleri bilime inanmıyor mu mesela? Atıyorum Şenol Hoca bilime inanmıyor mu?
Biz bilgisayar kullanana bilime inanıyor diyoruz ya.
Yani hani o zaman bu ülkede en iyisi Ersun Yanal diyeceğiz.
Aynen. Evet.
İlk o çünkü onda görmeye başlamıştık. Yani bu bilime inanandan ziyade daha çok hani istatistiklerden daha fazla faydalanan demek daha doğru olur bence.
Hı hı.
İşin spor bilimi kısmında. Sonuç itibariyle genç, başarıya aç, kendini ispat etmek isteyen bir teknik adam profiliydi. Neler söylendi? İşte 90 dakika boyunca yüksek tempoda oynayan bir Beşiktaş. Fiziksel olarak harika bir takım. Çünkü şu kıyaslamalar yapıldı. Biz Avrupa'nın çok gerisindeyiz. Fiziksel olarak, tempo olarak biz buraları kaldıramıyoruz. Sergen Hoca'nın Şampiyonlar Ligi dönemini hatırlayın. O dönemden sonra ortaya çıkan konulardı bunlar. Oradaki Avrupa ile işte fizik, tempo vesaire gibi durumlardaki farkı kapatmak için bu yönde bir teknik adam ihtiyacıydı. İlk hatta gidilenlerden bir Daniel Farke'ydi. Hani bu işleri çok iyi yapan bir teknik direktör. Valerien Ismael de benzer duygular içerisinde Beşiktaş yönetimine, başkanına sunulmuş ve onay alıp Beşiktaş'ın başına getirmiş bir isimdi. Ayrıca benim çok eleştirdiğim bir nokta Valerien Ismael üzerinde.
Gençlerle arası çok iyi. Gençleri çok fazla tercih ediyor, çok fazla kullanıyor noktası. Ki evet, daha önceki takımlarına baktığımız zaman genç oyunculara çok fazla süreler vermiş. 12-13 tane genç, yani 21 yaş altı genç oynatmış takımlarında bir teknik adam. Beşiktaş'ta bunu hiç yapmadı Görkem. Yani
Kaybetti hatta diyebiliriz.
Beşiktaş'ta bu sezon oynayan gençler Ersin Destanoğlu Sergen Hoca'nın ortaya çıkardığı ve zaten Beşiktaş'ın birinci kalecisi olan bir isim. Tayyip Talha Sanuç, bana kimse Tayyip Talha Sanuç oynatıyor diyemez. Zaten oynatmak zorunda. Sağ stoper olarak yerli oyuncu alacaktınız. Tayyip Talha Sanuç aldınız. Ve Valerien Ismael ürünü değil. Onun dışında orta sahaya bakıyorum. Dele Alli, Salih, Josef, Ghezzal, N'Koudou, Redmond dönen oyunculara bakıyorum. Hepsi tecrübeli. Hatta birçoğu artık yani hani tecrübeden de ötesini, deneyimin fazlasıyla yaşamış Josef gibi oyuncular. Şimdi bunun dışında Valerien Ismael'in çok fazla hatası vardı. Neydi? Bu hata oyuncu tercihleri, kötü performansları olmasına rağmen bunlarda ısrar etmesi ki enteresandır benim için. Dele Alli konusu özellikle mesela. 2 hafta önce yaptığı bir değişikliği 2 hafta sonra geriye sarıp yine aynı hataya dönmesi Muleka konusu. Şimdi Muleka, yani şöyle ileri uçtan geriye doğru geleceğim ben biraz Valerien Ismael konusunda. 2 hafta önce hatırlayın. Giresun deplasmanı Muleka yedek kulübesine çekiliyor. Takım oyununa katkı sağlayamadı donesiyle. Kim oynuyor? Tayfur Bingöl. Harika bir performans bence Tayfur adına. Trabzonspor maçında Muleka son tercih olarak oyuna alınıyor. Cenk Tosun 67'de oyuna giriyor ilk tercih. Cenk Hatay maçında yedek kulübesinde, Muleka sağ kanat. O zaman neden Muleka'yı Giresun deplasmanında oynayamıyor sağ kanatta diye kestiniz, Tayfur oynattınız, iyi performans verdi. Dönüp dolaşıp yine Muleka'yı oynattınız. Hani oyuncularla ilgili bir eleştiri yaptı ya. Bazı oyuncular Beşiktaş oyunun farkına varsın.
Evet.
Beşiktaş'ta oynadığının farkına varmayan oyuncular belki vardır. Oyuncuları suçladı. Ama ben de Valerien Ismael'e sormak durumundayım. Yani acaba Valerien Ismael Beşiktaş teknik direktörü olduğunun farkında mıydı? Bence değildi.
Güzel soru. Evet.
Bak, Valerien Ismael çok iyi niyetli bir insan. Gerçekten tanıdığım için çok memnunum. Futbolculuğunu bildiğimiz bir insan. Geldik, gördük burada teknik adam, tanıştık. Çok iyi niyetli çalışıyor. İnanılmaz bir iş temposuyla çalışıyor. Sabah 6'da uyanır, gece yarılarına kadar. İş temposu harika. İş ahlakı çok düzgün ama Teknik adamlık burada bitmiyor. Oyuncu ilişkisi, oyuncu grubunu yönetmek, forma adaleti, oyuncu tercihleri, teknik değişiklikler, formasyonlar, formasyonların dışında yeni planlarınız, bunların hepsi bir bütün. Ve duyguları yukarıda tutmak. Futbol, evet, istatistiklerden her zaman yararlanılması gerekiyor. İstatistikler bu işin bir gerçeği. Ama futbolun bütünü istatistikler değildir. Futbolun bir de ruhu, duygusu var. Beşiktaş'ta Valerien Ismael oyunun ruhuna ve duygusuna hiç hitap etmedi. Taraftarın da duygusuna hiç hitap edemedi. Ve son halinde geldiğimiz noktada Hatay maçı sonrası yaptığı açıklama, ben sorumluluğu kabul ediyorum ama oyuncular da nerede oynadığının farkına varsın. Açıklamasından sonra eğer ki Valerien Ismael zaten gönderilmeseydi dahi o oyuncu grubu bitirmişti o işi.
Yani Weghorst'un açıklamalarına da geleceğiz de.
Bak, o açıklamadan sonra hiçbir teknik adam bir kulübün teknik direktörü olarak artık uzun vadede o yedek kulübesinde kalamaz. Kim olursa olsun.
Evet.
Çünkü hedef tahtasına koyduğunuz grup belli. Ya isim vereceksiniz ki teknik adamlar isim vermez doğaldır ya da oyuncuları bu denli medya önünde eleştirirseniz karşılığını sahada bulursunuz. Bir sonraki maça çıksa yine aynı sonucu alırdı bu oyuncu grubundan bu arada.
Evet.
O açıklamayı yaptıktan sonra. Valerien Ismael Beşiktaş'a ne kazandırdı? Şöyle bir uzun düşünmem lazım. Gerçekten yani genç oyuncu kazandırmadı. Sıfır. Berkay Vardar nerede ya?
Yani dediğim gibi zaten Emirhan gitti.
Berkay Vardar nerede?
Evet, yani görmüyoruz onu da son haftalarda hiç.
Sezona başladı, çok iyi oynadı. Berkay'la ilgili o kadar övgü dolu sözlerde bulunuldu. Hem teknik ekip hem profesyoneller tarafından. Bakıyorsunuz 3 hafta kadroyu almadı. Berkay'la ilgili bu arada ben ilerleyen günlerde bir haber yapacağım. O zaman neden o kadroda olmasının, sonradan oyuna girmesinin dahi önemli olduğunu anlayacaksınız. Ama şimdilik konu bu değil tabii ki. Şimdilik teknik adam konusu var. Şimdi performans. Gençleri geçtim bir tarafa, hiçbir genç oynatmadı. Performanslara bakıyorsunuz. Düşük performansları arttırabildi mi? Sıfır. Belki haksızlık etmeyelim. Salih Uçan'ın ilk 5-6 haftalık performansı. O kısmı ayırıyorum. Ama Salih Uçan da Josef de Souza takıma döndükten sonra kötü oynamaya başladı. Yani ortalamaya geldi artık. Seviye aşağıya düştü. Burada demek ki Salih'in daha önceki rolüyle daha sonraki rolü arasında bir farklılık var. 6 idi, 8 gibi oynuyor. Bu da oyuncuyu etkiliyor. Ortada iyi başlayan, çok iyi performans veren bir oyuncunuz var. Bu oyuncunuz olumsuz etkileniyor. Yani bunu daha iyi noktaya taşımanız gereken üst üste kötülük ediyorsunuz. Dele Alli konusu.
Yani sözleşmesinde madde yok. Evet. Dele Alli'nin sözleşmesinde bir madde yok. Beşiktaş yönetimi tarafından söylenen bu. Ama yani 3 hafta çok kötü bir futbol oynayan bir oyuncu 4. haftaya nasıl 11'de çıkıyor? Bir başka oyuncu olsa çıkarır mı? Dele Alli olduğu için mi? Yani sadece Dele Alli hücum oyuncusu olduğu için 11'de oynuyor. Gedson da daha ziyade merkezi bir oyuncu olduğu için yedek kulübesine çekiliyor. Ya o zaman yeni bir formasyon üreteceksiniz, öyle değil mi? Tek ön libero 2-8 oynayacaksın. Ama yani kötü oynadı, işte elimde bir tek bu var konumuna düşüyor. Böyle bir şey yok. Hiçbir soruna çare üretemedi. Bak, sezonun ilk haftasından şu an oynanan Hatay maçına kadar rakip teknik adamların açıklamalarına bak. Hepsi Beşiktaş'la ilgili, Beşiktaş'ın eksikleriyle ilgili bir açıklama yapıyor, değil mi? Şurasına çalıştık Beşiktaş'ın. İşte ceza sahası dışından çok şut yiyor, gol yiyor. İstanbulspor maçı sonrası Osman Zeki Korkmaz. Biz buraya çalıştık hafta boyunca. 2 gol attılar. Volkan Demirel son maçta Beşiktaş 60'tan sonra düşüyor. Biz zaten bunu tespit ettik. 60'a kadar oyunu kontrol altında tutup 60'tan sonraki bölümde skor almaya çalıştık dedi. Yaptı. Abdullah Avcı'nın açıklamaları vardı. Bu süreçte rakip teknik direktörlerinin hepsi Beşiktaş'la ilgili Beşiktaş'ın eksiklerini basın toplantılarında anlattı. Savunmada bireysel hataları çok fazla yapıyorlar. Arkada boşluk bırakıyorlar vesaire. Temposu düşüyor Beşiktaş'ın. Rakipler bunu görürken Valerien Ismael bu eksiklere çözüm bulamadı. Şimdi sizin rakibiniz sizi tespit etmiş. Bütün rakipleriniz. Beşiktaş ne oynuyor biliyor. Beşiktaş nerede hata yapar? Beşiktaş ne zaman oyundan düşer? Hepsini biliyor. Ama çözüm yok. Dolayısıyla bu doğal bir süreç olarak 6 maçta bir galibiyet Beşiktaş Teknik Direktörlüğü koltuğunda oturmanızın önündeki en büyük engeldir zaten. Bu başarılarla yaşayan bir kulübün, camianın proje diyebilirsiniz. Kim projeye inanır, devam etmesi gerekiyor. Ama başarı yoksa projede iptal olur yeri geldiğinde. Çünkü o projede umut vaat etmedi Valerien Ismael. Beşiktaş taraftarı lider olduğunda dahi umut ışığı göremedi. Yani puan fark vardı.
Ya Ogün işte ben de o noktada
Yine eleştirildi. İstifaya davet. Liderle 2 puan fark var aranızda. Tribünler sizi istifaya davet ediyor ya.
evet.
Oturup düşünürsünüz.
Ogün şimdi çok belli değil miydi sence de Valerien Ismael'in gönderileceği? Yani neden bu kadar beklendi? Hani çünkü 6 haftada bir galibiyet diyorsun ama tamam 6 hafta önce de Valerien Ismael çok eleştiriliyordu. Yönetim neden bu zamana kadar bekledi? Yani kaybedilmiş hiçbir şey yok. Daha lig uzun maraton ama evet.
Ya, şu an hala yok. Bu arada hala yok.
Ya Görkem şöyle ama ben de mesela ilk 5. haftada bir teknik adamın gönderilmesini çok doğru bulmuyorum. Şöyle diyebilirsiniz, işte balık baştan kokar, işte zaten belliydi böyle olacağı, daha erken bir önlem alınması gerekiyor. Böyle cesur kararlar ama yani bu kez de şöyle düşün. 8 hafta geçtiğimiz sezonun sonu kendi takımı değil. Bir şeyler oynattı orada. Böyle bir umut ışığı olabilir mi? Çok kötü bir kamp performansı maçlar açısından. Orada Beşiktaş taraftarının çok serzenişi oldu. 3'te oynamaz bu takım diye ki ödün verdi kendinden.
Evet, son hafta sistem değişikliği oldu.
4'lüye döndü. Kayseri'de maçı sezon açılışı son dakikada Ghezzal'ın golüyle 3 puan alıyorsunuz. Alanya'da 3-1'lik skor, evet hakem ayrı bir konu. Başlı başına birinci ana gündem maddesiydi o maçta hakem konusu ama ikinci ana gündem maddesi 3-1'lik skoru Valerien Ismael neden o elinde tutamadı? Sonra işte Karagümrük Sivas maçları bir kıpırdanma dönemi. Liderlik geldi zaten peşi sıra. Ama sonra bir İstanbulspor maçıyla birlikte bütün iklim değişti. Çünkü oyunda ilerleme kat edilemedi. Yani Karagümrük Sivasspor maçından sonra aşama aşama bu oyunun gelişmesi bekleniyordu. Bak Fenerbahçe de bu sezon benzer durumu yaşadı sezon başında. Bir ileri iki geri durumunu yaşadı. Ama Fenerbahçe her hafta yeni bir aşama kaydetti. Şimdi Beşiktaş'ta böyle bir durum olmadı. Her hafta tam tersi geriye giden bir takım vardı ortada. Dolayısıyla bundan 2-3 ay sonrasını Beşiktaş taraftarı hayal ettiğinde olmayacak dedi. Ama ilk 5 hafta, yani ikinci, üçüncü haftadan bir teknik adamı Beşiktaş'ın göndermesi tabii ki normal değildi. Yönetim açısından da şöyle düşünmek gerekiyor. Abdullah Hoca ile kendileri getirmedi ama kendileri çalıştılar. Sonrasında ilk tercihleri Sergen Hoca'ydı. Bir şampiyonluk yaşandı. Sergen Hoca sonrası teknik direktörler bakıldı. Bruno Pinheiro'lar vesaire. Şu an Katar U21'deydi en son. Nerede bilmiyorum. Önder Karaveli tercihi oldu. Yani Beşiktaş için doğru olmadı sonucunda. Önder Karaveli sonrasında Valerien Ismael yine olmadı. Kısa sürede çok fazla teknik adam değişikliği, anlıyor musun? Bir tane daha teknik adam değişikliği. Bunların hepsi bir yerde eksi yazar. Şimdi bu duruma düşmek istemedi ama arkasındayız denildikten bir hafta sonra bu değişimin olması da tabii ki bazen şunu gösteriyor bize. Her ne kadar siz bir insanın arkasında olduğunuzu beyan etseniz de o insan size umut vaat etmedikten sonra ve sizin alıcınız taraftar olduktan sonra bu tribünlerde siz istediğiniz kadar arkasında olun. Bu değişimin önünde geçemezsiniz. Engel olamazsınız. Görkem, bir kulüp ekonomik sıkıntı yaşıyor.
Taraftara sarılıyor. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor kampanyalar. Forma alın, forma alınıyor. Kombine alın, kombine alınıyor. Maça gelin, şunu yapın, mesaj atın, işte bağış yapın vesaire. Fener ol, bırakmam seni, tek yürek, aslan tek yürek falan böyle birçok kampanya oldu bugüne kadar, değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla burada bu işin alıcısı taraftardır. Sizin müşteri gözüyle mi bakıyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz taraftara? Siz her fırsatta taraftara sarılıyorsanız o taraftarın sesine kulak vereceksiniz. Mecbur vereceksiniz ki her ne kadar arkasında olsalar da taraftarın sesine kulak vermek zorunda kaldılar ki ben Hatay'daydım. Takım otobüsüne binerken Valerien Ismael yuvalandı. Yani böyle 30 santim, 1 metre falan vardı taraftarlarla arasında, yuvalandı.
Evet.
Yani o dakikadan sonra o ilişki sağlıklı yürümezdi. Beşiktaş için olması gereken oldu.
Peki Ogün taraftarın sesine kulak vermesi gerekiyor dedin yönetimin. Şimdi de izleyenlerimizin yorumlarını okuyorum. Taraftar Şenol Güneş'i istiyor yanılmıyorsam. Şenol Hoca mı gelecek Beşiktaş'ın başına?
Şenol Hoca mı gelecek? Henüz karar verilmiş bir noktada değil. Ama masada 5 isim konuşuyoruz 2 gündür ve bu isimlerin arasında birinci sırada favori konumunda Şenol Hoca'nın adı var. Henüz Beşiktaş yönetimi bir karar vermedi. Bu akşam bakayım, şöyle saate de bakıyorum bir yandan. 2-3 saat içerisinde bir toplantı gerçekleştirilecek. Bu toplantıda başkan yöneticilerin fikrini alacak. Sportif direktörüyle de konuşacaktır. As Başkan Emre Koca da futbol şubeden sorumlu. Kendisinin fikirlerini alacak. En son tabii son söz Beşiktaş'ta başkanda bitiyor. Karar merci olarak. Evet, Şenol Güneş'le Ahmet Nur Çebi'nin ilişkisinin iyi olduğunu, sıcak olduğunu her zaman konuştuk. Ama işlerin sadece bu yönde ilerlemediğini biz son iki teknik adam tercihinde görmüş olduk. Öyle değil mi? Herkes şunu bekledi.
Evet.
Sergen Yalçın'dan sonra Şenol Güneş kesin gelir. Çünkü Ahmet Nur Çebi Şenol Güneş'i çok seviyor dendi. Gelmedi. Önder Karaveli geldi. Önder Karaveli'den sonra bir daha Şenol Güneş konuşuldu. Bir daha olmadı. Dolayısıyla böyle arkadaşlık, dostluk ilişkileriyle değil, biraz çevresindeki insanların da sözlerine kulak veriyor Ahmet Nur Çebi. Henüz bir karar verilmedi ama masadaki en güçlü aday da birinci sıradaki isim de Şenol Güneş. Beşiktaş'ın gerçekleriyle bugün örtüşen isim de Şenol Güneş. Neden? Şenol Hoca, şimdi Sergen Hoca'nın da adı var. Ama Sergen Hoca henüz 10-11 ay öncesinde Beşiktaş'taydı. Geçtiğimiz sezon Aralık'ta ayrıldı bu takımdan. Çok taze, çok yeni. Yaşanan sıkıntılar da yeni, sorunlar da yeni. O yazın yaşanan süreçler ayrı, sonrasında oyuncu grubu vesaire, Şampiyonlar Ligi süreçlerinde yaşananlar. Sporting Lisbon maçı, deplasmanda oynanan Sporting Lisbon maçı sonrası her şey bitmişti.
Deplasmandan 4-1'lik mağlubiyetle döndü Beşiktaş. Sergen Hoca takım havalimanına indi. Bir saat sonra idmana aldı. O gün takım koşmadı. Ceza antrenmanıydı. Koşmadı. O günden sonra bitti zaten her şey.
Evet.
Şimdi çok taze. Şenol Hoca'nın üzerinden ise çok vakit geçti. Abdullah Avcı, Sergen Yalçın, Önder Karaveli, Valerien Ismael. Bak 4 tane teknik adam saydım ben sana kısa sürede. Şenol Hoca'nın üzerine çok vakit geçti. O yeteri kadar dinlendi aslında. Şimdi bir de şöyle oyuncu grubuna bakıyorum. Zaten geçtiğimiz sezon Sergen Hoca'nın verim alamadığı birçok oyuncu var. İşte Ersin, Rose, ilk 11 itibariyle söylüyorum. Ersin, Rose, Ghezzal, Josef de Souza, N'Koudou. Yani 5-6 tane oyuncu sayıyorsunuz ilk 11'de Sergen Hoca döneminden olan. Ama Şenol Hoca sadece Necip Uysal'ı sayıyorum ben.
<chuckles>
Necip Uysal, bir de Atiba Hutchinson, özür dilerim ama Atiba zaten sakatlığı var. Yeni bir oyuncu grubu. Ama bu oyuncu, Cenk Tosun da var. Bu oyuncu grubu içerisinde öyle isimler var ki Şenol Hoca hani gelse acaba neler yaptırır diye hayal ediyor insanlar. Şimdi Cenk Tosun'u zaten biliyoruz. Gelse muhtemelen Cenk Tosun'u takıma bir yerde entegre edecektir. Çünkü Cenk'in oyununa ne kadar güvendiğini, onu ne kadar efektif kullandığını biz Şenol Hoca'nın Beşiktaş döneminde görmüştük. Kanat forvet yeri geldiğinde, yeri geldiğinde tek santrafor, her türlü oynamıştı. Dele Alli, Şenol Hoca acaba neler katar? Gedson Fernandes. Yani Beşiktaş'ta Gedson Fernandes yedek kulübesine çekiliyor büyük maçlarda.
Evet.
Gedson transfer olduğunda ortalık ayağa kalkmıştı. 6 milyon euro Gedson Fernandes. Gedson gibi bir kıymetli oyuncu sıradan bir oyuncuya dönüştü Valerien Ismael'in elinde. Şimdi bu kadroyu düşünüyorsunuz. Rachid Ghezzal'la N'Koudou'lu bir kanat, hatta Redmond neler yapabilir diye Şenol Hoca hayal ettiriyor. Weghorst'u mesela mükemmel kullanır. Bir Mario Gomez etkisi alabilir nispeten. Belki hani tam o noktada olmasa da bir seviye altı olabilir.
Evet.
İstediği oyuncu profilleri var. Beklerde özellikle. Rose, Masuaku ki ben hatta bir tane daha isim söyleyeyim size. Milli takımda kim oynatıyordu? Umut Meraş'ı oynatıyordu. Umut Meraş bugün Beşiktaş'ta yok hükmünde sayılıyor.
<chuckles>
Ama belki de çok iyi bir oyuncu profili çıkaracak tekrar, performansı çıkaracak ortaya.
Evet.
Olur olmaz. Ben çok olacağını düşünmesem de yaptı. Geçmişte bütün takımlarına Şenol Hoca dip yapmış oyuncuları zirveye ulaştırdı. Beklenmedik oyuncular çıkarttı. Gençleri çıkarttı. Şimdi Beşiktaş'ta gençlik gençlik bu sezon hangi gençlik? Ortada bir gençlik yok bu sezon.
Öyle değil mi? Bir tane ya. Kerem Atakan Keskin bir tane Sivas maçında oynadı mesela.
Doğru.
Niye alındı? 1,5 milyon euro bonservisi, 1,4 milyon euro. Hani 20 dakika 15 dakika bu hiç oynayamaz mıydı bu çocuk? Yani Emirhan İlkan'ın yerine alındı çünkü. Bak, Emirhan İlkan'ın yerine biz Kerem Atakan Keskin'i aldık diyorsanız Emirhan İlkan bu sezon olsa sadece Sivas maçında 30 dakika mı oynayacaktı?
Doğru.
Siz oynatmadınız. Berkay Vardar. Berkay'ı biz çok güveniyoruz. U19'un kaptanı, çok iyi futbolcu, şöyle olacak. Böyle. Berkay nerede haftalardır? Şenol Hoca gençlerden de tecrübelilerden nasıl faydalanacağını biliyor. Ben Beşiktaş'taki performans itibariyle, oyuncu grubu itibariyle düşündüğümde en doğru adayın olduğuna inanıyorum. Ha, bu benim fikrim, bu benim görüşüm. Katılan olur, katılmayan olur. Rıza Hoca da oynatabilir, Rıza Çalımbay. Beşiktaş hayali zaten her zaman biliyoruz. Sergen Hoca zaten elindeki kısıtlı imkanlarla şampiyon yaptı bu takım. Neredeyse 12-13 futbolcuyla yaptı. Kimse de şans vermiyordu o takıma. Ama sanki şu anki oyuncu grubu Şenol Hoca'yı istiyor. Yani hani onun profili olan oyuncu grupları. Mesela gelse ben Mert Günok'u oynatacağını düşünüyorum.
Mert bence de kaleye alacaktır her türlü ya.
Ya şimdi bu isimleri sayıyoruz. İşte Şenol Hoca en güçlü aday. Taraftar Şenol Hoca'yı istiyor. Şu an bir anket yapılsa, atıyorum 1 milyon kişi katılsa ankete 700 bini Şenol Güneş yazar.
Evet.
Onun dışında ikinci sırada Sergen Hoca'nın adı gelir. Rıza Hoca var. İlhan Palut'un adı konuşuluyor. Yani tahmin edebiliyorum kimden geldi o ismin. Yine genç ama yerliden yola devam etmek isteyenlerin önerisi olarak.
Hı.
Lucescu adı var. Lucescu'yu da danışmanları vesaire bir iki danışmanı var böyle fikrine önem verdiği. Hatta hatırlatayım, hemen böyle bir flashback yapalım. 2 sezon önceydi. Mircea Lucescu'nun adı Beşiktaş'ta geçiyordu. Hatta Ahmet Nur Çebi'nin ilk dönemiydi. İlk yılıydı. Lucescu için ayağına kadar gidildi. Bir konuda anlaşıldı. İlk geçiş yılında teknik direktör, sonrasında futbolun başına geçecek futbol direktörü bir teknik adam, genç bir teknik adamla birlikte Lucescu çalışacaktı. Ondan faydalan olmadı. Sergen Hoca tercih edildi ve doğru tercih miydi? Şampiyonluk aldınız.
Şampiyon oldu.
Kupayı aldınız. Süper Kupayı finaline sizi çıkarttı. Şimdi Lucescu'yu yine önerenler aynı isimler. Ama Kiev tarafından da açıklamalar var. Bırakmak istemiyorlar. En düşük ihtimal bu isimler arasında.
Bulamayız diye.
Yabancı genç teknik adamların adı geçiyor ama Beşiktaş yönetimine soruyoruz. Yani Beşiktaş yönetiminden aldığımız cevap Yabancı teknik adamlarla ilgili bir girişimimiz ya da şu an bir çalışmamız yok şeklinde.
Evet. Gerrard da çünkü biraz konuşuldu.
Sadece Gerrard değil, Tedesco, Bruno Lage, birçok isim var yabancı. Tedesco, onun dışında Gerrard, bunlar hani yeni jenerasyon teknik adamlar diye bakabiliriz. Ama herhangi bir çalışmamız olmadı diyorlar. Muhtemelen yani şu anki tablo, şu anki iklim %90 Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü yerli olacak. Ve bu isim de büyük ihtimalle Şenol Güneş gibi duruyor. Ama henüz bir karar çıkmadı. Dediğim gibi 200 saat içerisinde bir toplantı var. O toplantının akıbeti çok önemli.
Şimdi Ogün son olarak şunu sorayım sana. Beşiktaş Pazar günü saat 5'te Ümraniyespor'la karşılaşacak. O maça kulübede kim olacak Beşiktaş'ta?
Şimdi normal şartlarda Ahmet Nur Çebi teknik direktörü bu kez vakti çok kısa tutarak, yani 2 gün içerisinde bitirelim diyor ekibine. Daha öncekilerde çok uzamıştı çünkü süreçler. Süreçler uzadıkça bunun takıma da camiaya da zararları oluyordu. Bu kez işi kısa tutacaklar ama yeni teknik direktör Ümraniye maçına çıkmaz, muhtemelen tribünden izler.
İlk maçı derbi.
Halim bu akşam Serdar Topraktepe çalıştıracak takımı.
Türkiye Kupası da var yani.
Birazdan antrenman başlayacak. Serdar Topraktepe çalıştıracak. U19 teknik direktörü biliyorsunuz. Önder Hoca'nın da geçtiğimiz sezon yardımcılığını da yapmıştı. Onun dışında Ümraniye maçına Halim Oktan'ın çıkarması konuşuluyor. Halim Hoca geçtiğimiz sezon Çaykur Rizespor maçıydı. Hatırlayın, Önder Hoca Covid-19'dan sebep yedek kulübesinde değildi. Üçlü savunmayla çıkarmıştı hatta. İyi de futbol oynamıştı Beşiktaş o maçta. Antrenmana Serdar Topraktepe çıkaracak. Maça Halim Oktan'ı çıkarması konuşuluyor ama Serdar Topraktepe çıkarabilir.
Ogün çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Var mıdır son olarak eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yani Beşiktaş'ta muhtemelen bugün günlerden çarşamba, cuma, cumartesi yeni hocayı duyarız gibi. Çünkü başkan bu kez işi kısa tutmak istiyor.
Futbol Plus ekranlarında Ogün Şahinoğlu bizlerle beraberdi. Kendisiyle Beşiktaş'ın teknik direktör gündemini değerlendirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.